Farklı görüşler, isabetli analizler. Görüş21.com.
Huawei'nin 6G uydu hedefi. Küresel bağlantıda yeni bir çağın başlangıcı. Bugünkü görüş makalesinde Huawei'nin 2030 yılına kadar planladığı 6G uydu takım yıldızı projesinin teknolojik özellikleri, uygulama alanları, uzayda artan uydu trafiği ve küresel yönetim açısından önemi üzerine bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Huawei'nin 6G uyduları bağlantı peyzajını yeniden şekillendiriyor ve dijital bağlantının her yerde ultra hızlı ve akıllı olduğu bir geleceğe dair güçlü bir vizyon sunuyor. Bu dönüşümün merkezinde Huawei'nin 2030 yılına kadar 6G uydu takım yıldızı fırlatma hedefi yer alıyor. Önceki ağ yükseltmelerinden farklı olarak 6G'ye geçiş sadece bir hız artışı değil, ağ mimarisinden küresel erişilebilirliğe, güvenlikten sosyopolitik etkilere kadar tüm iletişim altyapısının yeniden tasarlanmasını temsil ediyor. 5G'den 6G'ye bir paradigma değişimi. 5G, hali hazırda bant genişliği ve gecikme süresi açısından önemli gelişmeler sunsa da, özellikle uydu tabanlı biçimiyle 6G bu kazanımları katlayarak aşmayı hedefliyor. Teorik olarak saniyede 1 terabit hıza ulaşabilen, yalnızca 1 milisaniyelik gecikmeyle çalışan ve geleneksel baz istasyonlarına bağlı kalmadan küresel kapsama sağlayan bir sistemden söz ediliyor. Bu iyileştirmeler, gerçek zamanlı holografik iletişim, sıfır gecikmeli uzaktan ameliyatlar ve otonom araç filolarının koordinasyonu gibi bir zamanlar bilim kurguya ait uygulamaları mümkün kılacak. Huawei'in yaklaşımını devrim niteliğinde kılan unsur, binlerce uyduyu çok alçak dünya yörüngesine, VLEO'ya yerleştirme planı. Bu sayede veri iletim hızı artacak, gecikme minimuma inecek. Geleneksel jeosenkron uydulara kıyasla VLEO uyduları dünya yüzeyine çok yakın, genellikle 300 ila 450 kilometre arasında düşük yörüngede Very Low Earth Orbit dolaşan küçük ve hafif uydulardır. Dünyaya çok daha yakın olduğundan sinyal alışverişi çok daha hızlı gerçekleşecek. Yörüngede yapay zeka, akıllı ve uyumlu ağlar. Yeni nesil ağın en dikkat çekici yönlerinden biri, yapay zeka destekli uyduların kullanılması. Bu uydular sadece pasif röle noktaları değil, veri trafiğini gerçek zamanlı optimize edebilen aktif ve zeki düğümler olacak. Huawei'nin uzaydaki yapay zeka sistemleri milyonlarca bağlantıyı aynı anda yönetebilecek, tıkanma noktalarını tespit edebilecek ve değişen taleplere anında uyum sağlayabilecek kapasitede. Ayrıca sistem kuantuma dirençli şifreleme yöntemleriyle donatılacak. Böylece gelecekte kuantum bilgisayarların mevcut şifreleme sistemlerini kırma ihtimaline karşı bile güvenli iletişim sağlanabilecek. Bu bağlamda Huawei yalnızca 2030'lara değil, onlar sonrasına uzanan bir dijital altyapı güvenliği inşa ediyor.
Huawei'nin sistemini dönüştürücü kılan unsurlardan biri doğrudan uydu telefon bağlantısı kurmayı hedeflemesi. Bu sayede kara tabanlı altyapıya olan bağımlılık sona erecek. İster Everest Dağı'nda, ister Pasifik Okyanusu'nun ortasında, isterse bir çölün tam ortasında olun, hedef kesintisiz ve yüksek hızlı erişimi her yerde mümkün kılmak. Bu özellikle afet müdahaleleri için devrim yaratabilecek bir gelişme. Bir deprem sonrası kara ağları çökmüş olsa bile Huawei'nin uydu sistemi saniyeler içinde yüksek bant genişlikli kapsama sağlayarak kurtarma operasyonlarını koordine edebilir, drone görüntüleri aktarabilir ve hasarı 3 boyutlu haritalayabilir. Huawei'nin ağı aynı zamanda kitlesel makine türü iletişim için de tasarlanıyor. Bu tür iletişim, akıllı şehirler ve endüstriyel otomasyonun bel kemiğini oluşturuyor. Gerçek zamanlı iletişim kuran milyonlarca sensöre sahip bir şehir düşünün. Yaya hareketine göre çalışan akıllı lambalar, hava koşullarına göre ayarlanan tarım sistemleri ya da birbirleriyle ve yollarla iletişim halindeki otonom kamyonlar. Bu senaryolar yüksek güvenilirlik, hız ve koordinasyon gerektiriyor ki bu da 6G uydu ağının sağlamayı hedeflediği temel nitelikler arasında. Duyuların interneti ve dokunsal internet. Huawei, yalnızca bağlantı altyapısını değil, insan deneyiminin sınırlarını da yeniden tanımlamayı amaçlıyor. Duyuların interneti, Internet of Senses projesiyle yalnızca ses ve görüntü değil, dokunma, tat ve koku gibi duyuların da dijital olarak aktarılması hedefleniyor. Bu, haptik geri bildirim ve sinirsel arayüz araştırmalarıyla mümkün hale geliyor. Buna paralel olarak geliştirilen dokunsal internet, tactile internet, gecikmeyi o kadar azaltmayı amaçlıyor ki, dijital etkileşimler fizikselmiş gibi hissedilecek, dünyanın öbür ucundaki biriyle tokalaşmak gibi. Bu teknolojiler, küresel iletişimi, tıbbı, eğitimi ve eğlenceyi baştan tanımlayabilir. Uzay sürdürülebilirliği ve yörüngesel satranç oyunu. Bu vizyonun riskleri de beraberinde getirdiği açık. Uzay giderek kalabalıklaşıyor ve on binlerce uydu fırlatmak, yörüngesel trafik, çarpışma riski ve uzay çöpü gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Huawei'in çözümü, her uydu, çarpışmalardan kaçınmak için yapay zeka destekli otonom navigasyonla donatılacak ve yörüngeden çıktığında tamamen yanarak yok olacak şekilde tasarlanacak. Ayrıca Huawei'in kutupsal yörünge konfigürasyonu, bugün yetersiz hizmet alan kutup bölgelerine bile gerçek anlamda küresel erişim sağlayabilecek. Ancak rekabet sert. Huawei, SpaceX'in Starlink'i, Amazon'un Project Kuiper'ı ve ABD, AB ile Hindistan destekli devlet projeleri gibi dev aktörlerle yarışıyor.
Söz konusu olan yalnızca bağlantı değil, dijital altyapının stratejik kontrolü. Huawei'in uydu ağının en büyük sosyal etkilerinden biri, dijital uçurumu kapatma potansiyelinde yatıyor. 2025 itibariyle dünya genelinde 3 milyardan fazla insan güvenilir internet erişiminden yoksun. Huawei'in sunduğu katmanlı hizmet modeli ve altyapı maliyetlerini %60'a kadar azaltabilmesi, dijital olarak izole edilmiş toplulukları çevrim içi ortama taşıyabilir. Bu, eğitimde etkileşimli uzaktan öğrenmeyi kırsal alanlara ulaştırmak, sağlıkta az hizmet alan topluluklara uzaktan teşhis ve tedavi sunmak, afet bölgelerinde ise uzaydan sağlanan gerçek zamanlı koordinasyonla hayat kurtarmak anlamına gelir. Jeopolitik, inovasyon, uzay yönetişimi ve uzay anayasasının gerekliliği. 6G uydu ağları yalnızca teknolojik değil, aynı zamanda jeopolitik araçlardır. Bu altyapı üzerindeki kontrol, küresel iletişim akışları, veri egemenliği ve hatta siyasi anlatılar üzerinde etki gücü sağlar. Ülkeler, kendi ağlarını kurmak ya da belirli aktörlerle hizalanmak için yarışırken, dünya yörüngesel bir jeopolitik çağın eşiğine geliyor. Bu da uzay yönetişimi sorularını gündeme getiriyor. Uzay trafik kurallarını kim koyacak? Çevresel sorumluluk standartlarını kim uygulayacak? Ve en önemlisi, bu teknolojinin tüm insanlığa hizmet etmesini, ayrımcılığı artırmak yerine eşitliği teşvik etmesini nasıl garanti edeceğiz? Uzay artık yalnızca bilimsel keşif alanı değil, askeri, ticari ve dijital egemenlik mücadelesinin yeni sahnesi. Huawei'nin 6G uyduları gibi mega projeler hem dijital altyapıyı dönüştürüyor hem de yeni sorular yaratıyor. Tüm insanlığın güvenliğini ve erişimini koruyacak, bağlayıcı, şeffaf ve teknolojik olarak uyarlanabilir bir küresel uzay yönetişimi çerçevesi kaçınılmazdır. Bu çerçeve, uluslararası hukuk, teknolojik standartlar, çevresel sorumluluk ve etik ilkeleri içermeli, yalnızca büyük güçleri değil, tüm insanlığı temsil etmelidir. Çünkü uzay, sınırların ötesindeki ortak alanımızdır. Huawei'nin 6G uydu projesi, kablosuz teknolojide ileriye atılmış bir adım değil. Fiziksel konumun artık fırsat veya erişim belirleyicisi olduğu hiper bağlantılı bir dünyaya sıçrama anlamı taşıyor. Yapay zeka destekli, kuantum güvenli, ultra düşük gecikmeli ağlar yörüngede dönerken olasılıklar sınırsız gibi görünüyor. Akıllı şehirlerden hologramlara, afet yardımından duyusal internete kadar. Ancak her büyük teknoloji gibi bu da büyük sorumluluklar getiriyor. Dışlamak yerine bağlamak, uzayı kirletmemek yerine korumak ve kontrol etmek yerine güçlendirmek. Bu vizyonun gerçeğe dönüşmesi yalnızca mühendislik başarısına değil, aynı zamanda etik değerlere, işbirliğine ve dijital geleceğimizi şekillendirecek insani ilkelere bağlı. Şimdilik insana çok uzak gelse de bu sorumlulukların yerine getirilebilmesi ancak teknolojik egemenliğe sahip devletlerin öncülüğünde tüm dünya ülkelerinin ve insanlığın haklarını gözeten bir uzay anayasasının hazırlanmasıyla mümkün olabilir.
Farklı görüşler, isabetli analizler. Görüş21.com.